Her vaktin hizmeti o vakte göre olur. Mehmet Yavuz Şeker. Yüce Allah Efendimiz'e, ey örtüye bürünen, kalk ve insanları uyar, Rabbinin büyüklüğünü an diyerek bizzat vazifesini bildirdi. Çok kısa bir zaman sonra sakın kafirlere itaat etme ve Kur'an'a dayanarak onlara karşı olanca gücünle büyük bir cihat gerçekleştir emrini verdi. Allah Resulü bu emirlere riayetle ömrünü örgüledi. Cahiliye döneminde Hazreti İbrahim'den kalma bir namaz vardı. Secdesi ve rükû olan bir namazdı bu. Efendimiz de bu namazı kılardı. Çoğu zaman da Kabe'ye gelir, orada eda ederdi. Orada bu ibadetini yaptığı için de başına bir sürü sıkıntı gelmiş, müşriklerin ezasına maruz kalmıştı. Bir defasında secdedeyken başına büyük bir deve işkembesi koymuşlar, ağırlığından başını kaldıramamıştı. Efendimizin bu haline bakıp kahkahalarla gülüyor, düşmemek için birbirlerine tutunuyorlardı. Neden sonra kızı geldi. Beraberce ancak toparlanabildi. Bir başka defasında Efendimiz Kabe'de namaz kılarken birisi gelmiş, Efendimizin sarığını boynuna dolayıp sıkmaya başlamıştı. Haberi alan Hazreti Ebubekir yıldırım gibi gelmiş, müşriği def etmiş ve Rabbim Allah'tır dediği için bir adamı öldürmek mi istiyorsunuz demişti. Efendimiz ibadetini evinde yapsa Allah bilir böyle hadiselere belki de maruz kalmayacaktı. Ama demek ki takip ettiği bazı gayeler vardı. Onların tahakkuku için böyle davranmak gerekiyordu. Belki de hak ve hakikati en masum şekliyle anlatmanın ve gelişmeleri uzaktan izleyen tarafsız insanlara mesajın ulaşmasının o gün için tek yolu buydu. Panayır ve fuarlar kurulduğunda oralarda dolaşır, uygun simalar arardı. Müsait birisi bulduğunda da onunla tanışır ve dinini tebliğ ederdi. Peygamberliğinin ilk üç yılında Allah Resulü insanları gizliden gizliye İslam'a davet etti. Bu süre içerisinde sadece çok güvendiği insanlara İslam'ı anlattı. Hazreti Hatice, Hazreti Ali ve Hazreti Ebubekir bu zaman diliminde Müslüman oldular.
Hazreti Ebubekir'in gayretleriyle Osman bin Affan, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Talha bin Ubeydullah gibi zatlar İslamiyet'i seçtiler. Hazreti Ebubekir'in bu ilk dönemde verdiği gayretin adı hizmetti. O, bu nazik dönemde İslam adına yapılabilecek en uygun işi yapıyordu. Biset'in dördüncü yılında Allah Resulüne sana emrolunan şeyi açıkça ortaya koy, müşriklere aldırma ayeti nazil oldu. Bu, İslam'ı açıktan tebliğ etme emriydi. Artık Hazreti Peygamber halkı açıktan İslam'a çağıracaktı. Hazreti Erkam'ın evini İslam'a davette kullanmaya başladı. O dönemdeki hizmet şekli insanları bir şekilde Darül Erkam'a getirip Resulullah ile buluşturmaktı. Yine bu dönemde önce en yakın akrabalarına ikazda bulun ayeti nazil olunca Hazreti Peygamber Safa tepesinde bütün akrabasını topladı ve onları İslam'a davet etti. Zira tebliğ aynı hizmetti. Görmezlikten gelen, alay eden, bunlar fayda vermeyince de hakarete ve işkenceye başlayan Mekkeli müşriklere karşı yapılacak o dönemdeki hizmet tarzı onların eziyet ve baskılarına dayanmak ve tebliği durdurmamaktı. Öyle zor bir dönemdi ki Allah Resulü eziyete maruz kalan müminlerin yanından geçiyor ama dua etmekten başka elinden bir şey gelmiyor, onları kurtaramıyordu. İşkenceden vefat edecek olan Yasir ailesini, sabredin ey Yasir ailesi, sizin mekanınız cennettir sözleriyle ancak teselli edebiliyordu. Bir kısım Müslümanlar Allah Resulü'nün tavsiyesiyle Habeşistan'a hicret ettiler. Necaşi Ashame önünde direnen ve gerçekleri haykıran Hazreti Cafer, dinini Ashame'ye tanıtırken hizmet vazifesini de yerine getiriyordu. Müşrikler işi iyice azıtmışlar, Müslümanları yok etmek için boykot kararı almışlardı. Üç yıl sürecek olan bu abluka döneminde kıtlık had safhaya varmıştı. Ebu Talip Müslümanlara epeyce maddi yardımda bulunmuş, Hazreti Hatice bu dönemde servetini tüketmişti. Bu zaman aralığında da İslam'ı tebliğden dur olmayan ve sıkıntılara göğüs geren müminler, gerçek hizmet ehli müminlerdiler.
Yine o zor dönemlerde Hazreti Ebubekir kendi memleketinde çok daralmış, başka bir yere gidip dinini rahatça yaşamayı arzulamıştı. Tam çıkıp giderken İbn Dağanne adında bir müşrik ona mani oldu. Senin gibi eşraftan birisi memleketinden ayrılmamalı deyip himayesine aldı. Hazreti Ebubekir döndü. Evinde Kur'an tilavet ediyordu. Fakat o Kur'an'ı evinin iç odalarının birinde değil, cumbasında dışa açılan bir bölümünde okuyordu. Sokaktan gelen geçenler Kur'an'ı Hazreti Ebubekir'den dinliyor, onun o mahzun okuyuşundan etkileniyorlardı. Ebubekir o sıkıntılı dönemde bu işi yapmak suretiyle gönüllere Allah'ın kelamını duyurmaya çalışıyor, hizmetin en güzelini yerine getiriyordu. Efendimiz peygamberliğinin onuncu yılına Hüzün Yılı adını verdi. O yıl Hazreti Hatice ve Ebu Talip ard arda vefat ettiler. Ebu Talib'in vefatından sonra Mekke müşrikleri eza ve cefalarını daha da arttırmışlardı. Efendimiz, amcacığım, yokluğunu ne kadar da çabuk hissettirdin diyerek hislerini ifade etmişti. On yıl geçmesine rağmen Efendimiz Mekke'de hala aradığını bulamamıştı. Taif'e gidip oradaki akrabaları vasıtasıyla dinini insanlara anlatmaya niyetlendi. Azatlı kölesi Zeyd bin Harise ile Taif'e gitti. Şehir halkı Efendimiz'i dinlemedikleri gibi ona eziyet etmeden de geri kalmadılar. Şehirden çıkarken kainatın iftihar tablosunu taşlayıp kanlar içinde bıraktılar. Hazreti Zeyd Efendimiz'i korumak için onunla insanların arasına giriyor, Efendimiz'e kalkan olmak istiyordu. Rabbini anlatmak için bu ezaya, cefaya maruz kalan Allah'ın sevgilisi hizmetin en güzelini yapıyor, onu korumak için canını hiçe sayan Hazreti Zeyd, yaptığı bu hizmetiyle Allah katında kim bilir hangi değerler üstü değere ulaşıyordu. Akabe biatlarında Allah Resulü'nü tasdik eden Medineli Müslümanlar dinlerini öğrenmek için bir hoca istediler. Hazreti Peygamber onlara Musab bin Ümeyr'i gönderdi. O dinini anlatma heyecanıyla dopdoluydu. Bir sene Medine'de kaldı. Dönerken yetmiş tane yeni Müslümanı peşine takıp getirdi. Onun Medine'deki bu gayretlerinin hak katındaki adı hizmetti.
Ve bir gün hizmetin adı hicret oldu. Mekke'den bunalan Müslümanlar Medine'ye doğru yola çıktılar. Onlar bu emri yerine getirirlerken aynı zamanda iman edenler, hicret edip Allah yolunda cihad edenler, işte onlar Allah'ın merhametini umarlar. Allah pek affedicidir. Merhamet ve ihsanı boldur. Ayetine mazhariyetin de mutluluğunu yaşıyorlardı. Hazreti Ebubekir Allah Resulü ile beraber hicret etti. O da her Müslüman gibi her şeyini Mekke'de bırakıyor, hayatında yeni bir sayfa açıyordu. Çileli bir yolculuk, ardından ne olacağını kestiremediği bir başka hayat vardı. Vardı ama önemli olan nefsin isteklerini değil, Hakk'ın muradını takip etmekti ve bunun adına da hizmet deniyordu. Medine'ye yerleşildi. Aradan iki yıla yakın bir süre geçti. Bedir denilen yerde müşriklerle karşı karşıya gelindi. on üç yıl Mekke ve iki sene Medine hayatında Müslümanlar müşriklerin karşısına kılıçla çıkmadılar. yirmi üç senelik peygamberlik döneminin ilk on beş yılında Hazreti Peygamber ve arkadaşları hizmetlerini, dinlerini anlamak ve anlatmak, yaşamak ve başkalarını da yaşatmak yolunda yaptılar. Tahammül sınırlarını zorlayan eziyet ve işkencelere yıllarca sabrettiler. Kendi memleketlerinde yaşama hakkı tanınmayınca kalkıp başka bir yeri kendilerine yurt edindiler. Müşrikler onları orada da rahat bırakmadılar. Neden sonra artık savaş yapma izni çıktı. Saldırıya uğrayan müminlere savaşma izni verilmiştir. Çünkü onlar zulme uğramışlardır. Hiç kuşkusuz Allah'ın onlara yardım etmeye gücü yeter. Bu emir değil, sadece bir izindi. Hicretin altıncı yılında Peygamber Efendimiz bazı hükümdarları İslam'a davet etti. Hazreti Dihye Bizans'a, Hazreti Amr bin Ümeyye Habeş'e, Hazreti Abdullah bin Huzafe İran'a, Hazreti Hatip bin Ebu Beltea Mısır'a, Hazreti Salit Yemame'ye, Hazreti Şuca Gassan'a gönderildi. Elçiler gönderildikleri memleketlerin dillerini biliyorlardı. Onlar hem Allah Resulü'nün emrini yerine getiriyor hem de Allah yolunda hizmetin en güzelini eda ediyorlardı.
Ve bir gün geldi. Mekke fethedildi. Hazreti Peygamber Kabe'yi tavaf etti. Onu putlardan temizledi. Halk toplanmıştı. Bir hutbe irat buyurdu. Sonunda Kureyşlilere kendilerine nasıl davranacağını tahmin ettiklerini sordu. Onlar kerem, hayır ve iyilik beklediklerini ifade ettiler. Efendimiz, bugün size hiçbir başa kalkma ve ayıplama yok. Allah'tan mağfiret dileyin ki sizi affetsin. O en merhametli olandır. Gidin, hepiniz serbestsiniz dedi. Acımayanlara acıdı. Kötülükleri görmezlikten geldi. Muktedirken affetti. Onun bu alicenaplığı ve umumi affı karşısında Mekkeliler eridi, Müslümanlıkla şereflendiler. Böylece en yüce gaye tahakkuk etti. Maksat hasıl oldu. İnsanlar sonsuz merhamet sahibi Allah'la tanıştırıldı. Aradaki engeller kaldırıldı. Hizmet bütün renk ve desenleriyle Efendimizin ve ashab-ı kiramın hayatlarında her zaman kendi varlığını ve ağırlığını hissettirdi. Bu şimdi de böyledir ve kıyamete kadar da hep böyle olmaya devam edecektir. Hayatlarını hizmet yörüngeli yaşamaya azmetmiş müminler, hangi şartlarda olurlarsa olsunlar, onları en iyi şekilde değerlendirip hizmetlerini artırarak devam ettireceklerdir. Dünkü şartlarla bugünkü şartlar arasında dünya kadar fark var. Olsun, önemli değil. Önemli olan bugün ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaktır. Deprem yaşamış insanlara yardım etmek, onların ellerinden, gönüllerinden tutmak hizmettir bugün. Maddi manevi yaraları sarmak hizmetin en güzelidir. Boşluksuz yaşamak, telafi peşinde olmak, performansı artırmak bugünün ve her günün hizmetidir. Saadet asrının müminleri böyle yaşadılar. Günümüzün müminleri de onlar gibi yaşama azmiyle ömürlerini imar ediyorlar.